Dolar nihayet ipi göğüsledi ve on lirayı çoktan geçti. Hala da koşmaya devam ediyor. Ne zaman yorulacak bilmiyoruz. Türkiye Cumhuriyetlerden çalışmaya gelen yabancılar farklı yerlere yönelmeye başladılar. İkamet izni sürenizin bitmesine altmış günden daha az süre kalmışsa vakit kaybetmeden uzatma başvurusunu yapmalısınız. Uzatma başvurunuzu yapmak için son günleri beklemeyin. Göktürk'e taşınan Türkmenistan konsolosluğuna gittiğinizde pasaportunuzun süresini uzatabilirsiniz. Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden yabancılar Türk vatandaşlarıyla evlilik yaptıklarında yasal hale gelir mi? İkamet izni alabilirler mi? Çıkışta vize ihlalinden kaynaklı idari para cezalarını ödemedikleri için Ç kodlarıyla Türkiye'ye süreli giriş yasağı alan yabancılar bize sıklıkla soruyor. Türkiye'den çıkış yaparken çocuklarının Türkiye'ye giriş yasağı alıp almayacaklarını merak ediyorlar. Bir Türk vatandaşıyla resmi evlilik yaptıysanız aile ikamet iznine geçiş yapabilirsiniz. Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden yabancılar, hatta Türkiye'ye illegal yollardan girenler ya da haklarında çeşitli nedenlerle tahdit kodu olan yabancılar deportum kalkar mı? Sevgili izleyenler, Özbekistan ofisimizde en çok gerçekleştirilen işlemlerden bir tanesi de Türkiye'de gayrimenkul satın alsanız dahi ikamet izni alamazsınız. Bunun için yine çıkış giriş yapmanız gerekecek. Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de bulunan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, geçtiğimiz ay yayınladığımız bir videoda dolar on liraya koşuyor, zamlar adeta yağmur gibi yağıyor demiş ve asgari ücretin üç yüz on dolar seviyelerine kadar gerilediğinden bahsetmiştim. Dolar nihayet ipi göğüsledi ve on lirayı çoktan geçti. Hala da koşmaya devam ediyor. Ne zaman yorulacak bilmiyoruz. Bilinen o ki günümüzde asgari ücretin artık iki yüz seksen doların altına kadar gerilediği ve biliyorsunuz nüfusumuzun önemli bir kısmı asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücretin alım gücünü bu kadar kaybetmesi ve hayat pahalılığı herkesi çok etkiledi. Türkiye'ye çalışmaya gelen yabancılar açısından da cazibesini iyice kaybetmeye başladı. Ülkemize özellikle Türkiye Cumhuriyetlerden çalışmaya gelen yabancılar farklı yerlere yönelmeye başladılar. Son zamanlarda Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden yabancılara ikamet, çalışma izni dediğimiz zaman bir boş vermişlik gözlemliyoruz. Dolar on lira olmuş, bana ne ikamet izninden diyenlerin sayısı çok arttı. Neredeyse herkes kaderine razı görünüyor. Bu videomuzda her şeye rağmen ülkemizde gönül bağı kurmuş ve Türkiye'de yasal kalmaya çalışan yabancıların en çok sorduğu soruların cevaplarına yer vermeye çalışacağım. Yine güzel bir video olacak. Bu nedenle videomuzu sonuna kadar izleyin. Eminim ki merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Şimdi gelelim gündemdeki konularımıza.
Değerli izleyenler, İstanbul üzerinde konuşacak olursak turizm amaçlı ve farklı türden ikamet izinlerinin uzatılmasında, üstelik iki yıl süreyle uzatılmasında genellikle herhangi bir problem yaşanmıyor. İkamet izni sürenizin bitmesine altmış günden daha az süre kalmışsa vakit kaybetmeden uzatma başvurusunu yapmalısınız. Uzatma başvurunuzu yapmak için son günleri beklemeyin. Uzatma başvurunuzu yapmadan önce adres kayıt sistemine kayıtlı değilseniz mutlaka nüfus idaresine giderek adres kaydınızı yaptırın ve yerleşim belgenizi alın. Özellikle İstanbul'da ikamet izni uzatma başvurularında göç idaresi sizden yerleşim belgesi isteyecektir. Nüfus idarelerine adres kaydınızı nasıl yaptıracağınızı bilmiyorsanız kanalımızda bu konuya ilişkin daha önce yayınlanmış videolara göz atabilirsiniz. Değerli izleyenler, Türkmenistan Konsolosluğu zagran pasaportu olup da süreleri bir Ocak iki bin yirmi tarihinden sonra biten veya bitecek olan vatandaşlarının pasaport sürelerini otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar hala uzatmaya devam ediyor. Göktürk'e taşınan Türkmenistan Konsolosluğu'na gittiğinizde pasaportunuzun süresini uzatabilirsiniz. Fakat İstanbul dışındaysanız veya Kıbrıs'taysanız İstanbul'a gidip gelmek sizin için zor ve maliyetli olabilir. Tüm konsolosluk işlemleriniz konusunda bizimle iletişime geçerseniz size her konuda olduğu gibi bu konuda da yardımcı olabiliriz. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden yabancılar Türk vatandaşlarıyla evlilik yaptıklarında yasal hale gelir mi? İkamet izni alabilirler mi? Bu soru yabancılar tarafından en çok sorulan soruların başında yer alıyor. Kıymetli izleyenler, Türkiye'de yasal kalış hakkınızı ihlal etmiş olsanız dahi resmi evlilik yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir problem yok. Fakat Türkiye'de yasal kalış hakkınızı ihlal etmişseniz resmi evlilik yapsanız dahi ikamet izni alamaz, yasal hale gelemezsiniz. Öte yandan evlilik yaptıktan sonra ülkenize dönerken Türkiye'ye belli bir süreyle giriş yasağı alırsınız. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Ha daha sonra ülkenize gittiğinizde aile birleşim vizesi alabilir ve yasak sürenizin dolmasını beklemeden Türkiye'ye geri gelebilirsiniz. Türkiye'de yasal hale gelmek için veya evlilik işlemleriniz için ofisimize gelirseniz size memnuniyetle yardımcı olmaya çalışırız. Değerli izleyenler, Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden yabancılar Türkiye'den çıkarken çıkışta idari para cezalarını ödeseler de ödemeseler de biliyorsunuz Türkiye'ye üç ay, bir yıl, iki yıl hatta beş yıl süreyle giriş yasağı alıyorlar. Çıkışta vize ihlalinden kaynaklı idari para cezalarını ödemedikleri için Ç kodlarıyla Türkiye'ye süreli giriş yasağı alan yabancılar bize sıklıkla soruyor. Hakkımda koyulan giriş yasağının süresini beklemeden Türkiye'ye gelirsem çıkışta ödemediğim para cezasını ödediğimde Türkiye'ye giriş yapabilir miyim diye.
Bu algı nereden oluştu bilmiyorum ama nedense bu soru çok soruluyor. Aslında bu sorunun basit ve tek bir cevabı var, o da hayır. Bu şekilde Türkiye'ye giriş yapamazsınız. Türkiye'ye tekrar geri gelebilmeniz veya size koyulan giriş yasağınızın süresini bekleyecekseniz ya da daimi ikametinizin olduğu ülkedeki Türk konsolosluğundan vize alarak gelebilirsiniz. Başka da bir yolu yok. Tabii çıkışta ödemediğiniz para cezasını da giriş yaparken ödemek şartıyla. Türkiye'ye giriş yasağınız varsa bize WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Evet, söz giriş yasaklarından açılmışken on sekiz yaşından küçük çocuklara çeşitli nedenlerle ikamet izni alamayan anne veya babalar da Türkiye'den çıkış yaparken çocuklarının Türkiye'ye giriş yasağı alıp almayacaklarını merak ediyorlar. Kıymetli izleyenler, bu sorunun da basit bir cevabı var. on sekiz yaşından küçük çocuklara giriş yasağı koyulmuyor, endişe etmeyin. Çünkü bu durum onların idarelerinde olan bir şey değil. Ama siz yine de çıkış yapmadan önce vize ihlal ofisine giderek çocuğunuzun durumunu anlatıp nasıl bir yol izleyeceğiniz hakkında bilgi alın derim. Kıymetli izleyenler, videomuzu buraya kadar izlediyseniz bu video ilginizi çekmiş demektir. Birazdan daha farklı ve sizin için önem taşıyan konulara da değineceğim. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız hemen şimdi kanalımıza abone olun ve güncel gelişmelerden anında haberdar olmak için bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın. Kısa dönem ikamet izniniz varsa Türk vatandaşı ile resmi evlilik yaptıktan sonra aile ikamet iznine geçiş yapabilir misiniz? Şartlar nelerdir? Değerli izleyenler, ikamet izniniz var ve bir Türk vatandaşı ile resmi evlilik yaptıysanız aile ikamet iznine geçiş yapabilirsiniz. Fakat aile ikamet iznine geçiş yapabilmek için eşinizin sigortalı ve en az aylık asgari ücrete tekabül eden bir geliri olduğunu belgelemesi gerekiyor. Eşiniz bu iki koşulu sağlıyorsa aile ikamet iznine geçiş yapabilirsiniz. Üstelik çok da iyi olur. Tüm ikamet izni işlemlerinde olduğu gibi aile ikamet izni almanız konusunda da size destek sağlayabiliriz. Bunun için bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Türk vatandaşı çocuğu olup da Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden yabancılar çıkış yapmadan ikamet izni alabilirler mi? Bu soru neredeyse en çok sorulan soruların başında geliyor. Evet sevgili izleyenler, Türk vatandaşı çocuğu olup da Türkiye'de yasal kalış haklarını ihlal eden yabancılar, hatta Türkiye'ye illegal yollardan girenler ya da haklarında çeşitli nedenlerle tahdit kodu olan yabancılar çıkış yapmadan insani ikamet izni alarak yasal hale gelebilirler. altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunumuz buna olanak sağlıyor. Fakat bunu almak öyle pek kolay değil. Çekinmezseniz durumunuz hakkında önce göç idaresiyle bir görüşme yapın. Sonuç alamazsanız ofisimize gelin, size yardımcı olmaya çalışacağız. Bu bizim en çok gerçekleştirdiğimiz işlemler arasında yer alıyor yine. Her zaman olduğu gibi Türkiye'ye giriş yasağı olan yabancılardan en çok Özbekistan vatandaşları bizimle iletişime geçiyor. Çok sorulan soru da malum, deportum kalkar mı?
Sevgili izleyenler, Özbekistan ofisimizde en çok gerçekleştirilen işlemlerden bir tanesi de Türkiye giriş yasağı olan Özbekistan vatandaşlarına vize alınması noktasında danışmanlık hizmeti vermek. Bugüne kadar çok sayıda Özbekistan vatandaşının Türk konsolosluğundan meşruhatlı vize almalarına yardımcı olduk. Eğer sizin veya bir yakınınızın vize ihlalinden kaynaklı Türkiye giriş yasağı varsa çözüm için yardımcı olabiliriz. Türkiye giriş yasağınız varsa yasağınız kalkar mı kalkmaz mı? Türkiye giriş yasağınızın kalkması için hangi yolu izlemelisiniz? Bütün bunları görüşmek için İstanbul'daki veya Taşkent'teki ofisimize gelmeniz veya WhatsApp'tan yazmanız yeterli olacaktır. Türkiye'de vize ihlali olan yabancılar gayrimenkul aldıklarında ikamet izni alabilirler mi? Sevgili izleyenler, Türkiye'de vize ihlalinizin olması herhangi bir gayrimenkulün tapusunu almanıza engel değil, kolaylıkla alabilirsiniz. Bunda bir problem yok. Tapu işlemleri sırasında bir sorun yaşarsanız da size yardımcı olabiliriz. Fakat vize ihlaliniz varsa Türkiye'de gayrimenkul satın alsanız dahi ikamet izni alamazsınız. Bunun için yine çıkış giriş yapmanız gerekecek. Tabii Türkiye'den çıkış yaparken üç aydan daha fazla vize ihlaliniz varsa Türkiye'de kaçak kaldığınız süreyle orantılı olarak Türkiye'ye bir aydan beş yıla kadar giriş yasağı alacaksınız. Bunu da unutmamalısınız. Daha sonra ülkenizdeki Türk konsolosluğuna vize almak için başvuru yapabilir. Vizeniz çıkarsa Türkiye'ye geldiğinizde tapu amaçlı ikamet izni alabilirsiniz. Kıymetli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Varsa sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir. Ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Son olarak videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.